Oo Fikret abim. Nasılsın?
İyiyim Ali, gel biraz yürüyelim.
Hoş geldin. Nerelerdesin ya? Görüşemiyoruz bayağıdır.
Düşleriyle bütün kara parçalarını gezen ve hiç orada olmayan kimdir Ali? Galiba o benim. Sen neden buradaysan, ben o yüzden burada yokum.
Nasıl yani abi?
Boşver. Zülal'le arayı düzelttiniz mi?
Yak bakalım bir gemici sigarası da öyle konuşalım ya.
Uzak.
Samsun mu abi? Bayağı uzak.
Peki ya Zülal?
O iş bitti artık abi. İşte bu sandalla gölle oyalanıyorum. Ne oldu senin şu senaryo film işleri?
Senaryoyu yazdım. Ama ismini bulamadım daha. Yine de geçici bir isim koydum.
Halledersin abi. Canını sıkma sen. Senin kumaş başka kumaş.
Bu işler öyle olmuyor Ali. Bu işler zor işler.
İçinde aşk var mı abi filmin?
Aşk olmasa Ali, biz, siz, sen, ben nasıl olacak? Bu sandallar niye yüzsün ki? Bu şiirler niye yazılsın? Bu filmler niye çekilsin Ali?
İçinde aşk varsa her şey olur gider abi. Filmi burada mı çekeceksin?
Buradan başka bizim için bir cennet var mı Ali?
Yok tabii abi.
Yalnız sinema yapacağım Ali. Yalnız sinema yapacağım. Müsaadenle ben gidiyorum. Şu şiir kitabını al. Belki sana iyi gelir.
Okuyacağım abi.
Görüşürüz.
Merhaba yeğenim.
Merhaba.
Gölün bir turu kaç para?
elli T L amca.
Oo, gölü satmıyorsunuz değil mi?
Sen de haklısın be amca. Benzinin fiyatından haberi yok, konuşuyor.
Sen yağmurlu günlere yakışırsın. Yollar çeker, uzak dağlar çeker, uzak evler. Islanan yapraklar gibi yüzün ışır. Işırsa beni unutma. Alır yürür sıcak mavisi gökyüzünün. Kuşlar döner uzun yağmurlardan sonra bir gün. Bir yer sızlar, yanar içinde büsbütün. Her şeye rağmen ellerin üşür. Üşürse beni unutma. Yeni dostlar, yeni rüzgarlar gelir geçer. Yosun muydum, kaya mıydım, nasıl unuttular? Kahredersin, başın önüne düşer. Düşerse beni unutma.
Oo Ali hoş geldin.
Hoş buldum abi. Nasılsın?
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Bak bunları sana Fikret bıraktı.
Bu ne?
Bilmiyorum ki. Sabah giderken elime tutuşturdu. Dedi ki bunları Ali'ye versen.
Neyse, teşekkür ederim abi.
Eyvallah kardeşim.
Ali, merhaba. Ben Fikret abin. Sabah erkenden geldim, uyuyormuşsun. Yanımdan kalem ve kağıdı eksik etmem bilirsin. Sana müjde vermeye gelmiştim. Ama artık bu yazıları okuduğunda haberin olacak. Film çekimine yakında başlıyoruz ve oyuncu olarak seni oynatmayı düşünüyorum. Şimdilik şehre gidiyorum. Yakında geleceğim ve çekimlere başlayacağız. Sen bu bıraktığım senaryodan rolüne iyi çalış. İsmin filmde de Ali. Zülal meselesine gelince ise sana şunu söylemek isterdim. Ama yazmak daha kolay benim için. Hiç Zülal isminin anlamını araştırdın mı? Zülal, tatlı, saf su anlamına geliyor. Yani hep üzerinde sandal ile dolaştığın, günün her vakti beraber zaman geçirdiğin tatlı su. Sana ait bir Zülal var, hiç yanından ayrılmayan hem de. Sen hep onu sev. Elbet bir gün sen de mutlu olacaksın.